Evet Sayın Başkan, İsviçre'den aldığınız kumanya yardımları için Etiyopya'ya ulaştırdınız. Hangi şartlarda hazırlandığını bizlere yardım eden, sizlere ya derneğimize yardım eden kişilere göstermek için düşünce ve görüşlerini alabilir miyiz? Buyurun.
Evet, bundan yaklaşık 2-2,5 ay önce başladık kumanya sürecine. Elhamdülillah yoğun bir süreç geçirdik. Tut Elimi Derneği olarak arkadaşlarımızla beraber görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız, gönüllü olarak çalışan arkadaşlarımızla beraber yoğun geçti, güzel geçti. Bayağı yoğun bir teveccüh vardı. Elhamdülillah kimse hayır demedi. Gönüllerinden geçtiği kadarıyla hepsini topladık elhamdülillah. Buralara kadar getirdik. Uzun bir yolculuktan sonra yaklaşık 7,5 saat gibi bir yolculuktan sonra Etiyopya'ya geldik. Tabii uçuş ne kadar yorucu da olsa Etiyopya'daki ağır şartlar daha da yorucu. Elhamdülillah buradaki lojistik destek veren abilerimiz sağ olsunlar bu işleri burada başlattılar. Hamdolsun bugün itibariyle inşallah bitireceğiz. Bugün ayın 26'sı galiba, değil mi? 26'sı bugün. Cumartesi, pazar dağıtım yapıp bitireceğiz. Ayın 27'si ve 28'inde dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. Güzel geçti, yoğun geçti. Şartlar ağır Etiyopya'da. Ama buna rağmen mücadele etmemiz gerekiyor. Elhamdülillah, inşallah hayırlısıyla dağıttan sonra bu yorgunluğu da atmış olacağız. Bayram sabahını temiz, mutlu, huzurlu çıkmaya çalışacağız inşallah. Bize kumanya konusunda yardım eden, zekat veren, fitre veren, fidyelerini veren, dualarını eksik etmeyen bütün yakınlarımıza, tanıdık veya tanımadık bütün vatandaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Destekleriniz gerçekten doğru yerlere gidiyor. Hamdolsun bunları da görüntüleyerek sizlere inşallah kanıtlamış oluyoruz. Müsterih olun, rahat olun. Dualarınızı eksik etmeyin bizden. Çalışmaları ve yapılan işlerin hepsini görüntülemeye çalışıyoruz. İnşallah sizlere de ulaşacaktır. Zaten bizim seyretiniz şu anda da ulaşıyor oluyor demektir.